Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yoğuşmalı kombi baca borusu yirmi beş santim. Onu anlatmaya çalışacağım. Ee, gördüğünüz gibi baca borusu bir tarafı erkek, diğer tarafı dişidir. İç ve dış baca borusu. Ee, içteki bacanın çapı altı santim. Dıştaki baca borusunun çapı on santimdir. Genelde piyasadaki kombilerin yüzde yüzü yirmi dört yirmi sekiz K V'ya kadar olan kombilerin genelde bütün baca çıkışları bu şekildedir. Baca üzerinde herhangi bir e, karekod veya logo yoktur. Universal bir baca uzatmasıdır. Bütün e, piyasadaki kombi markalarına ve modellerine uyum sağlar. Sadece yoğuşmalı kombilerde kullanılabilen bir bacadır. İç baca plastik, dış baca metaldir. Saçtan yapılmalıdır dış baca. Dış bacanın e, üzeri e, fırın boyalıdır. E, yağmur, kar, dolu vesaire e, hava şartlarından, güneşten etkilenmez. Çok uzun yıllar kullanabilirsiniz. Çürüme yapmaz. E, baca borumuz montajı gayet kolaydır. Gördüğünüz gibi bu tarafı dişi. Şurada bir çıkıntı yeri var. Bu çıkıntı yerine kadar diğer bacamız oturur. Şu şekilde. Bir dört santimlik girme payı vardır. Şu şekilde oturur. Gördüğünüz gibi. Başka herhangi bir malzeme istemez. İçteki baca borusu da aynı şekilde. Şurada bir dört santim içeride çıkıntı vardır. Bu baca girdiği zaman buraya kadar oturur. Bu şekilde kalır. Ee, eğer montajda zorluk çekerseniz e, sıvı sabun iç kısmına veya şu dış kısmına sıvı sabun sürerseniz montajda herhangi bir zorluk çekmezsiniz. Çok rahat bir şekilde montajı yapılabilir. Başka herhangi bir malzeme istemez. Dişi tarafın e, iç kısmında bulunan yatakların contaları bacayla beraber gelmektedir. Gördüğünüz gibi bu contalar özeldir. E, sıcaktan kesinlikle etkilenmez. Su buharından etkilenmez. Dayanıklı bir contadır. Kolay kolay yıpranmazlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.